Herkese selam dostlar. Yeni bir LUNC videosuyla daha sizlerleyim. LUNC videosu serilerine arkadaşlar tam gaz durmadan devam ediyoruz. Videonun başında size bir soru sormak istiyorum dostlar. Sinek deveyle güreşebilir mi? Yine soruyorum. Sinek deveyle görüş-, güreşebilir mi? Soru aklınızda kalsın. Videonun ortasında neden bunu sorduğumu açıklayacağım sizlere. Ee, konuya detaylı olarak gireceğiz. Şimdi videoya başlamadan önce dostlarım sizlerden her zaman bir ricada bulunuyorum. İzlediğiniz videoyu beğenir, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, cumartesi, pazar, hafta içi hiç fark etmiyor. Videoları atmaya çalışıyoruz. Ee, uğraşıyoruz, araştırıyor, araştırıyoruz ve bunların akabinde de size bir video çıkarmaya çalışıyoruz. Lütfen sizlerden ricamız izlediğiniz videoyu beğenip kanala bir abone olursanız çok sevinirim dostlar. Bu ücretsiz desteklerinizi bizden esirgemeyin. Bunları yaparken cebinizden herhangi bir şey çıkmıyor. Videoyu dalalım şimdi arkadaşlar. LUNC'da geri çekilme devam ediyor maalesef ki. Geri çekilmenin e, sebebi, en büyük sebebi e, Binance sahibi C Z'nin yapmış olduğu açıklamalar. E, vermiş olduğu sözleri tutmadı deniliyor. Ve kendisi hakkında bir e, boykot kararı alınmış. Çok tehlikeli. İnanılmaz tehlikeli arkadaşlar. E, bence bu boykot olayı e, LUNC için bir felaket olabilir. Hiç kimse bu taraftan bakmadı ama ben onu da size aktaracağım. Şimdi dostlar, sinek deveyle güreşebilir mi diye bir soru sordum. Sebebi de şuydu. Ee, Binance'e yapılan boykot. Sinek deveyle güreşebilir mi? Cevaplarınızı duyar gibiyim. Bence de güreşemez arkadaşlar. Bunu neden dediğimi videonun devamında anlatacağım dedim. Ve anlatmak için e, girişime gireyim. Şimdi dostlar, LUNC küçük bir e, protokol. Ve koskoca dünyanın bir numarasını, dünyadaki olmayan coinleri net olarak sergileyen Binance'de LUNC'un yatırımcılarının Binance'i boykot etmesi bir felaket olabilir. Yarın öbür gün bakın, e, Binance atağa geçer, LUNC konusunda herhangi bir olumsuz gidişatı gözler önüne sererse işler çamura batar. Bakın uyarıyorum, işler çamura batar. Hiçbir şekilde bu boykot kararına destek vermeyin. Eğer ki e, Twitter kullanıyorsanız, Instagram kullanıyorsanız boykotla alakalı herhangi bir hashtag'i, herhangi bir e, yönlendirmeyi sakın paylaşmayın. Hiç kimse, şunu söylemiştim, e, işler çamura batabilir. Hiç kimse çamura batmak istemez arkadaşlar. Bugün Binance, LUNC benim siteme zarar veriyor diyerek listelemeli, listelemeyi askıya alırsa LUNC yatırımcılarının bittiği anlamına gelir. En az iki sıfır düşer, uyarıyorum. O zaman sineğin deveyi deviremeyeceğini gerçeğini hepimiz görmüş oluruz. O yüzden sinek deveyle görüşemez arkadaşlar. Şu anda Binance bir deve, LUNC ise bir sinek.
Yatırımcısı belli, evet. Ee, ama dostlar bakın, aylık olarak Binance'de dönen para en az, en az diyorum bir trilyon dolar. En az. Bugün Lunc'un arkadaşlar toplam yatırımı o kadar yok. O yüzden bakın rica ediyorum, bu boykot olayını sakın ha sakın ha desteklemeyin. Binance bir hata geçer, olumsuz anlamda Lunc'la alakalı bir açıklama yaparsa en az iki sıfır atar. Olumsuz anlamda iki sıfır atar. Yani şuradaki gördüğünüz dostlar iki sıfır gözlerinizin önüne gelir. Burası şöyle kalır. Vallahi bunu yaşayabiliriz. beş sıfırlı Lunc'ları görebiliriz. Felaket senaryosu olur. Lütfen bu boykot olayına kesinlikle ve kesinlikle destek vermeyin. İnsanlar boykot yaparak olumlu bir şey olacağını zannediyor ama ben kesinlikle ve kesinlikle buna karşıyım. Ve e, Binance'in e, boykot olayını e, arkadaşlar desteklemiyorum. Destek, desteklemediğim gibi de sizleri de uyarıyorum. Felaket senaryolarını lütfen yaratmayalım. Şimdi e, yirmi iki buralarda yirmi ikilerde dolaşıyor şu anda. Yani yine olumsuz bir geri çekilme olabilir. Olacaktır da çünkü e, yakımla alakalı bütün olumsuzluklar e, LUNC üzerinden gidiyor. Ama M E X borsası çok güzel destek veriyor arkadaşlar. E, M E X borsasında işlem yapmanız çok mantıklı. E, ben doğru neyse onu söylemek zorundayım. Ama Binance'i de boykot kesinlikle etmeyin. E, M E X'e güzel işler yapıyor. Alım satımda da komisyon kesiyor arkadaşlar. En çok de- destek veren site. Bunun için de çok sağlam bir kampanya aramızda gerçekleştirdik. Yine söylüyorum. <clears throat> Benim referansımla M E X borsasına kayıt olup K Y C yani hesabınızı onayladığınız takdirde arkadaşlar kırk sekiz saat içerisinde vadeli işlemlerinize on dolar hediye yatacak. Vadeli işlemlerinize kırk sekiz dolar kırk sekiz saat içerisinde on dolar yatacak. Ee, para yatırmanıza gerek yok. Hediye olarak size yatacak. Yine söylüyorum. Referansımla M E X'e kayıt olur. Ee, K Y C yani hesabınızı onayladığınız takdirde kırk sekiz saat içerisinde vadeli işlemlerinize on dolar yüz seksen beş T L hediye yatacak. Arkadaşlar yakıma destek verebilirsiniz bu on dolar alarak. En azından on dolar alın. İşlemlerinizi yapın, bakarsınız kazanırsınız, beş yüz altı yüz dolar olur, çekersiniz. Ama yakıma da destek vermiş oluyorsunuz bu durumda. Yani M E X borsası böyle bir e, kampanya gerçekleştirdi benim aracılığımla. Bu reklam değil. on dolar almak isteyen kardeşlerim için bu videonun açıklama kısmına referans linkimi paylaşacağım. Yorum kısmında da paylaşacağım. on dolarını almak isteyen kardeşlerim alabilir. Reklam değil dediğim gibi. Sadece adamlar yakıma destek vermek için böyle bir şeye e, aracı oldular. Şimdi dostlar, LUNC nereye gidecek? Lunc'un şu anda bence e, ipi tutulmuş durumda. Yani e, hani nasıl köpek gezdirilirken tasma takarlar. Köpek bir yerlere gitmek ister ama tasmayı çekerler ya, böyle kendine doğru çekerler o köpeği. Şu anda arkadaşlar e, durum o. Lunc'un şu anda tasmasını tutmuş durumdalar maalesef ki. Arkadaşlar C Z çok tehlikeli bakın. Binance'in sahibi. Bu adamın üstüne gidilirse bir açıklamayla Ortalığı patatese çevirir. Lütfen dikkatli olun, manipülasyonlara asla ve asla gelmeyin. Bunlar sizin yatırımlarınız. Şöyle düşünün dostlar, bir yerden ev aldınız, orada kazı çalışması var. Gidip kazı çalışması yapan firmanın çabuk bitirmesini mi istersiniz? Kazı çalışması yapan firmayı e, sürekli uğraştırıp o kazının e, sürmesini ve e, aldığınız evin ortamındaki her şeyin aksamasını mı sağlarsınız? O yüzden bırakın kazı çalışması olsun bitsin ki her şey kendi e, rayına otursun. Bu gereksiz Do Kwon, bunun sahibi, Lunc'un sahibi, bu e, gereksiz adam ne bir açıklama yapıyor, ne bir şey yapıyor. Hiçbir şey yok. Ya bir milyon takipçim var. Luna, Lunc yatırımcılarının hepsinin gözü sende. Ya bir insan sekiz gündür hiç tweet atmaz mı ya? Hiçbir şey söylemez mi ya? İnsanın içini rahatlatacak, insanları e, Lunc'ta kalacak, insanları Luna'da kalacak bir yorum yapmaz mı bir insan ya? Abi bu adam, bu adam dolandırıcı. Bakın söylüyorum, bu adam dolandırıcı. Lunc yatırımcıları, sizlere sesleniyorum. Arkadaşlar, mal varlıklarınıza sahip çıkın. İşlemlerinizi kademeli olarak yapın. Risk almayın. Bakın bu piyasada panik satış yaparsanız en büyük kaybedecek insanlar sizlersiniz. O yüzden paranızı insanlara kaptırmayın. Kripto parası, para piyasası şöyledir. üç kişi vardır. Üçü de bu piyasaya girdiğinde üçü birbirinin parasını alır. Anladınız mı? Kaybeden siz olmayın. Kaybeden biz olmayacak. Çiçeklerimizi açacak. Her zaman sakin oluyoruz dostlar. Sol üstte Bitcoin alt dünyamız Instagram hesabım. E, Twitter'ında Bitcoin dünyamız. Arkadaşlar e, Binance'den işlem yapıyorum. Referansımla kayıt olup al sat yapan herkesi özel grubuma ekliyorum. O yüzden eğer benim referansımla kayıt olup al sat yaparsanız Instagram'dan bana ulaşın. Sizlere özel grubuma alayım. Çok güzel kazançlar elde ediyoruz dostlarım. O yüzden sizler de bizle birlikte güzel kazançlara imza atmak için referansımla kayıt olup al sat yapabilirsiniz. Onu da videonun açıklama kısmında paylaşacağım. E, kaydınızı oluşturursanız Instagram hesabım benimle iletişime geçin. Size özel grubuma ekleyeyim. Sonraki videolarda görüşürüz. Lütfen çıkarken bakın arkadaşlar. Videoyu beğeni atıp kanala abone olmayı unutmuyoruz, tamam mı? Sonraki videolarda görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Öptüm dostlarım.